Bir saat içinde yoksulluktan zenginliğe geçti. Bir adam işçilerini yemeğe davet etti ve her birinin önüne bir Kur'an-ı Kerim ve bir miktar para koydu. Yemek bittikten sonra onlardan parayı mı yoksa Kur'an'ı mı seçeceklerini sordu. Bekçi okuyamadığını söyleyerek parayı seçti. Sonra sıra şoföre geldi. Kur'an'ı seçmeyi çok istediğini, ancak eşinin çok hasta olduğunu, bu yüzden parayı alacağını, çünkü onun daha faydalı olacağını söyledi. Ardından aşçıya seçim yapması söylendi. Okumayı çok sevdiğini, ancak yoğun iş yükü nedeniyle okumaya vakti olmadığını, bu yüzden parayı seçtiğini söyledi. Son olarak sıra çiftlikte at bakıcısı olarak çalışan genç adama geldi. Üzerinde savaş yorgunu, yıpranmış giysiler vardı ve fakirdi. Adam ona, "Biliyorum, parayı seçeceksin ve eski ayakkabıların yerine yiyecek ve yeni bir çift ayakkabı alacaksın," dedi. Genç adam cevap verdi, "Yeni bir çift ayakkabı almak ya da annemle birlikte yiyecek bir tavuk almak benim için gerçekten zor, bu doğru. Ama ben Kur'an'ı seçeceğim çünkü annem bana Yüce Allah'ın bir kelimesinin paradan daha değerli ve baldan daha tatlı olduğunu söyledi." Böylece Kur'an'ı aldı ve içinde iki zarf buldu. İlk zarfın içinde yemek masasındaki paranın on katı kadar bir miktar para vardı ve ikinci zarfın içinde ise bu zengin adamın ölümünden sonra servetinin bir kısmını miras alacağına dair bir belge bulunuyordu. Evet, kim Allah hakkında güzel düşünürse Allah onun ümidini asla boşa çıkarmaz.